Sık sık. Acıtmıyorsun, yakıyorsun.
Sertaç yeter be kardeşim ya.
Masaj böyle yapılmaz. Bak, masaj tekniğini gösteriyorum, yaklaş. Masaj dediğim bu. Bak. Bak, sakin ol, sakin ol.
Hayır hayır.
Gel lan.
İstemiyorum. Ben kendim kapatacağım.
Bu eşeklere bak. Evet Vargas.
Ben kimseye bir şey ısmarlamıyorum. Arkadaki müziği değiştirebilir misin ya?
Oo, 10 numara.
8 yıl abi onu bir. Abi bu 8 yıl neden oldu bir sorun bana. Şurada bir burnu uzun bir arkadaş var şurada. Bunu bırakıyorum buna. Uyuyorum. Sonra bir kalkıyorum sevgilim var.
Bir şey söyleyeyim mi? En komik Tarık'ın olayıydı. Tarık Bahçelievlere gidecekti ya. Kızın fotoğrafı fake mi değil mi? Tarık diyor ki oğlum bu beni bıçaklar evde diyor.
Aldatıldık abi. Bu ne lan?
Söyledi, hiç anlayamadım.
Sen şu kameraya çıksana. Tişörtünle beraber. Koy. Tişörtünü tam göster ya.
Amına koyayım.
Yok abi ya.
Ne yazıyor tişörtün üstünde?
Bu ne?
Hiçbir şey sen.
Oğlum bir halı deseni.
Oğlum bu nasıl desen lan?
He.
Kızılderili şey gibi.
He.
Abi var ya, Kur'an çarpsın kanka, öyle bir bisikletler bulmuşuz ki. Böyle birisinin tekeri var, birisinin direksiyonu ama. Niye yaklaştın lan bana?
Aktivite.
Bir anda bana yaklaştın lan.
Abi ne bak. Bak bak oraya bak. Nasıl abi sende?
Karaköy'e.
Acılı bir şey mi kokuyor?
Yok bir şey çok.
Bir söyleyeyim mi? Bir tane koydum mu buradan tekmeyi, kendini Haliç surlarında bulursun.
Fazlı.
Sen sakinsin, sen makarnayı götürdün, karbonhidratı vurdun dibine kadar ama. Kanka şöyle bir şey var, bazılarına bak, grup grup değişiyor.
Aynen.
Bazılarına gerçekten yoğurt yapıyor. Bana mesela yoğurt yapmıyor, Ceyhun'a yapabilir, örnek veriyorum.
Aynen. Aynen.
O ne ya?
Bana sarımsak yapıyor, peynir...
Gözlük var, versen şuna bir tane.
Yok bana verme. Abi benim burnum büyük olduğu için.
Gözüne takmış gibi olmuyor.
Burnunu koruyormuş gibi oluyor. İyiydi lan.
Konu bütünlüğü yok.
Ya nasıl yok ya?
Ben konu bütünlüğü bulamadım ya.
Nasıl yok?
Vallahi bulamadım konu bütünlüğü.
Hangisinde yok? Hangisi?
Bazıda.
Abi vazdaki sözleri hepsi bir... Ya değil.
Fazlı'nın rahatsız olduğu bütün şarkıları açacağız.
Siz varken benim düşmana ihtiyacım yok ki ama. <laughs> Ya Sinan da bağlanmasın. Ceyhun sen bağlansana. Sinan'da da çok kötü şarkılar var. Ama hiçbir şeyden şikayet etmiyorum aslında.
Bugün senin hakkın.
Vallahi.
Sen bence Regal'sın.
Kanka ben...
Var mı bir şeyler?
Ya Allah belanı vermesin ya.
Hiçbir şey. Şimdi...
Evet Ceyhun.
Yer bulamıyoruz ya.
Yer bulamıyoruz ya. FAZLI Sert çok geniş olduğu için.
Yer bulamıyoruz, beni çok rahatsız ediyor.
Buraya geldik. FAZLI çok utanıyor.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hı.
Abi bak şu adamın aidiyetini istiyorum. O adamla konuştu diye oraya oturacakmış. Diyor ki bedava veren bir yer bir olsa diyor ben oraya otururum diyor.
Vallahi öyle.
Helal lan.
Sakin olamam.
Evet. Ceyhun Süzen'le yolculuğumuza devam ediyoruz.
Merhaba.
Karaköy'deyiz şu anda.
Aynen. Sevdik.
FAZLI Sert Sinan'ı kandırmaya çalışıyor. 101'e gidelim falan diye.
Abicim o
Aynaları kes.
motorun iğrençliğini hakkında da bir şey yapacağım. Nasıl uzun bir motor lan bu? Bir köpek var ya böyle kısa ve uzun.
Harbiden lan.
Ona benzemiyor.
Thank you very much diyorum yani.
Olabilir ama.
Ki olabilir evet.
Suratıma geldi ha o.
Ceyhun Süzen sinirlendi, en sonunda gitti. İkimize birden içecek aldı. Fazlı'ya çok sinirlendi. Doğru mu?
Doğru.
Dayı hak etti mi? Hak etti mi? Sağlam. Şaka.
Boyamak çok zor iş ya. Kanka kollarım mollarım çok, ayaklarım çok ağrıyor biliyor musun? Çok yorulduk kanka ya.
Yapı da gitti.
Gel sana
İnanılmaz yorulduk ya. Nasıl lazım bak çok dar. Çok sıkışmış. Anlatabildim mi? Çok sıkışık. Bak sen mesela buraya havlu veriyorlar.
İmparator sanki ruhumu besler.
Bak yemin ederim.
Akıl oyununu koyup rolünü öpe. Kimi dört göz bekler, pusu masken aç kapa restart.
Duramıyorum ki oğlum. Adam beni zorla tutuyor. Ben kanka şu şuraydı.
Manifest tavrın beni aralar tekrar tekrar yok.
Kanka. Bak hala acıyor.
Masa başı işi gibi verin peşin peşin elimde.
Yemin ederim. Bir tane koyalım geliyor.
Ben yaptım yolunu.
Mesenlere layık bir şey.
Hayır abi, sportif adamım ben amına.
Ne olmuş?
Eğer hiçbir şey mesela olmazsa benim.
Atsana ağzına.
Diye değil.
Çekmiyorum ya.
Kanka.
Abimiz teşekkür ederiz.
Annem
Prostat mı oğlum bu?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel.
Güzel mi?
Vallahi çok iyi yapmışlar. Buraları seviyorum. Buralar var.
tamam kişi olur.
Ne gibi?
Bana nasıl vurursun bir göstersene.
Ben tiyatrocu değilim. Ben doğal bir adamım.
Sinan'da fena lazer gibi göz var bu arada ha.
Radar.
Lan evimizin dibinde şöyle yerler yok ya. Çık aşağı.
Nasıl ya? Millet sütlü kahveye geliyordu Ümraniye'den eskiden. Sen bir şuraya gelemiyorsun.
Kanka öyle geldiğinden geliyorsun birilerine bakmaya da hayır. Evin şöyle altı bir otantikliğe baksa inersin ya.
Sütlü kahve vardı eskiden, değerini bilmediniz. Eren kardeşim bak hala orayı canlandırmaya çalışıyor. Gel bir çay ısmarlayayım.
Nerede çalışıyorsun sen?
Kahve olur.
Bugün muhabbetlerin sonuna geldik.
Sinemadan etkilenmez. Uzun zamandır Ben uzun zamandır şey yaptım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek.
Evet. Mesela sen kanka bizim
Kendinize iyi bakın.